Bu mesleğe başlama sebebim aslında çok ilginç. Normalde bu sektörle hiç alakam yok. Aşçıyım 15 yıldır. Ama maalesef geçmişte yaşadığımız pandemi herkesi vurduğu gibi bizi de vurdu. Pandemiden sonra otobüsle başladım. Ankara içi, şehir içi. Sonra düzgün bir firmada LPG ile başladım ben bu işe. Direkt tehlikeli maddeyle. Daha sonra büyüttüm, ehliyeti büyüttüm, otobüs yaptım. Sonra 40 ayak kamyon oldu, sonra tır oldu. Bugün Avrupa istediğim için buradayım. Araç, şimdi benim kullandığım araç frigo. Biz genelde gıda ağırlıklı çalışıyoruz. Don, eksi 18 veya artı 18. Tavuk oluyor, gıda oluyor veya narinciye oluyor, sebze oluyor, meyve oluyor. Frigo araçların yükü bu. Şöyle hesapladım, Türkiye'de galiba bir sadece 12 ile falan gitmemişim. Bütün Türkiye'yi gezdim diyebilirim. Buradan sesimiz duyulacaksa lütfen artık biz bu sektörde varız. Bütün arkadaşlar adına söylüyorum. O çok güzel otobanlarımız var. Lütfen duş ve tuvalet. Çünkü bu işin bizim için tek zorluğu bu. Onun dışında biz bir sıkıntı yaşamıyoruz. Zaten alıştık araç içi yaşamaya her yerde. Ama çok güzel tesislerimiz var. Çok güzel yollarımız var. Ben size bunu size söyleyeyim. Tek eksiğimiz duş ve lavabo ihtiyacı. Onun dışında bir sıkıntı yaşadığımı söyleyemem. Buradan da bayan arkadaşlara, kadın arkadaşlara hepsine söylüyorum ben. Bu işi gerçekten yapmak isteyenler gerçekten yapsınlar. Ben asla pişman değilim. Hiçbir zorlukla da karşılaşmadım. Çok teşekkür ediyorum tabii bize bu imkanı sağlayan patronlarımıza. Ama lojistikler desteklesin, bütün firmalar bunun önünü açsın ki bence Türk kadınının yapamayacağı hiçbir şey yok. Hani bu bir tırcı ilkesi var, işte tırcıdan korkuyor, hiç alakası yok. Ben hiç kötüyle karşılaşmadım. Bunu her röportajımda, her yayınımda çekenler oluyor, arkadaşlar oluyor. Hepsinde de söylüyorum. Biri yolda kaldığını görse veya başka bir şey olsa hep yardımcılar. Tam tersi, hiçbir zorlukla karşılaşmadım ben. Tabii ki hep onur verici, gurur verici, hep bu şekilde. Ama ben hani yapı olarak biraz pes etmeyi sevmeyen biri olduğum için bana diyorlar ki meslekler çok tezat. Bir döner takıyordum ben ya da ne bileyim işte kesime gidiyordum gibi gibi. Ondan tırcılık. Hani aradaki makas çok açık, nasıl böyle bir şey yaptınız diye. Pes etmeyi sevmiyorum. Çalışmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Hedefe giden her yol mübahtır. Çok makyaj yapmıyoruz. Çünkü sektör erkek ağırlıklı. Çok fazla yani onu yapabileceğimiz bir ortam yok. Genelde daha rahat kıyafetler tercih ediyoruz. Çünkü biz 7/24 yoldayız. Yani çok fazla kıyafet onu bunu giydiğimiz zaman rahat hareket edemeyiz. Genelde ağırlık eşofman tişört, eşofman tişört. Böyle daha rahat oluyor çünkü.
İnanın bu işi sevmeseniz yapamazsınız. Bu tamam çok güzel ama çok da zorluğu var. Kullandığınız 20 metre bir araç, küçük bir araç değil. Her sokağa giremezsiniz, her yere gidemezsiniz. Bir de bayan görünce aa işte gelebilecek mi, yapabilecek mi? Ki bugün ben 3 yıldır bu sektördeyim. Benim artık tırcılarda bir tabir var, İğne deliğinden geçerim diye. Ama bu hemen olmuyor. Yapa yapa, kullana kullana, her gittiğiniz yol, her gittiğiniz boşaltma adresi veya yükleme adresi sizin için ayrı bir tecrübe. 10 yılda bu işi yapsanız yine ben tecrübeliyim diyemezsiniz. Çünkü yolda neyle karşılaşacağınız belli değil. Ben genelde çok arabeskçi değilim ama gece seviyorum. Genelde slow pop. Slow pop. Ama arabesk de böyle gece sakin yol gitmek gerekiyorsa gece yolculuğunu seviyorum. Çünkü yollar boş oluyor. Biraz daha şey oluyor. Gece biraz kaçabiliyoruz böyle. <laughs> Kafa dağıtmak için gezebiliyoruz. Bunu sadece kendim için söylemiyorum. Ev hanımları, çalışan, her yerde çalışan bütün kadınlarımıza söylüyorum. Bütün emekçi kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.